Gençler merhaba. Temel düzey türev alma soru çözüm örneklerine devam ediyoruz. Bakın sizin için çok basit çözülebileceğini düşündüğüm bir soru hazırladım. Şimdi bu sorunun çözümüne beraber bir göz atalım istiyorum. Şimdi bir beta açısı varmış. 0 ile 90 derece aralığındaymış. F fonksiyonu tanımlanmış. İşte bu türevlenebilir ve gerçel sayılar kümesine tanımlı fonksiyonmuş. İşte f sin 2 beta çarpı x vesaire vesaire vesaireymiş ve f'in türevinde bir 1 bölü 3'müş. Buna göre f6 nedir diye sorulmuş. Bakın şimdi soruya baktığınızda hem trigonometrik ifadeler görüyorsunuz hem türev görüyorsunuz. Hani aklınızın bir kenarından şu geçebilir, işte trigonometrik fonksiyonların türevi yok, müfredat dışı. Bakın bunlar müfredat dışı değil. Şimdi yakın zaman sonra size logaritma görünümlü türev soruları da çözeceğim. Bunun gibi soru örneklerini de artıracağız. Şimdi bunun çözümünde trigonometrik herhangi bir fonksiyonun türevinden faydalanmayacağız. Çünkü fonksiyonumuz x değişkenine dayalı olarak ifade edilmiş. Hani her ne kadar soruda sin, cos gibi ifadeleri görüyor olsak da beta 0 ile pi bölü 2 aralığında bir açı değeri aldığı için aslında sin 2 beta, cos beta, sin beta bunların her biri aslında birer sayıyı temsil ediyor. Yani örneğin biz f 4x eşittir x küp gibi bir eşitlikle uğraşıyor olsak, her iki tarafın türevini alacak olsaydık şunu yapıyorduk değil mi? F türev 4x çarpı içinin türevi, yani x'in önündeki katsayı olan 4 eşittir 3x kare diyorduk. İşte buradaki sin 2 beta ya da buradaki cos beta, buradaki sin beta, buradaki 4 gibi bir sayı, bir gerçel sayıyı ifade ediyor. Şimdi türev alırken buna göre işlem yapacağız. Dikkatli dinleyin. Şimdi verilen ifadede eşitliğin her iki tarafının türevini almaya çalışalım. F'in türevinde unutmayın bu bir sayı. Bunu hayal edin. 5 gibi düşünün, 10 gibi. Tabi sin 2 beta her koşulda eksi 1 ile 1 aralığında da örneğin diyorum. İşte f türev sin 2 beta çarpı x çarpı içinin türevi. İçinin türevi x'in önündeki katsayı olan sin 2 beta'ya eşit olacaktır. Eşittir. Sağ tarafta x karenin x'ini başa attım. 2 tane cos beta dediğimiz sabit sayı duruyor. Çarpı x olacaktır. X'in önündeki katsayı da sin beta'dır. Şimdi fonksiyonun türevini aldım. Bakın ne verdim? F türev 1'in 1 bölü 3 eşit olduğunu söylemiştim. Şimdi burası biraz canını sıkabilir. Ya şimdi ben f türev 1 bilgisinden faydalanmak istiyorum. İşte hani şu eşitlikte x yerine ne yazarsam f türev 1 olur diye düşüneceğim. Bir kenarda canlandıralım. İşte sin 2 beta çarpı x'te x'e ne yazarsam 1 olur. 1 bölü sin 2 beta yazarsam İçeriği 1 yapmış olurum. Soruda x gördüğüm her yere 1 bölü sin 2 beta yazayım. İşte bu durumda f'in türevinde 1 çarpı sin 2 beta eşittir 2 tane cos beta çarpı x. İşte x gördüğüm her yere 1 bölü sin 2 beta yazıyordum. Eksi bir de sondaki sin beta var. F türev 1'in 1 bölü 3'e eşit olduğunu biliyordum. Bakın artık soru çok standart bir yarım açı sorusuna dönmüş oldu. Sin 2 beta'yı da açayım bir yandan. Tabi sorunun başında açmak mantıklı mı değil mi ona emin olamıyoruz. İhtiyaç duyarsak geri birleştiririz. Bir yandan eşitliğin sağ tarafındaki paydadaki sin 2 beta'yı da açalım. Şunu biraz uzatalım. 2 sin beta çarpı cos beta. Sonunda da bir tane sin beta'mız var. Peki şu cos betalardan kurtuldum. Eşitliğin sol tarafında 2 bölü 3 sin beta çarpı cos beta kaldı. Eşitliğin sağ tarafına bakıyorum ne kaldı diye. Şu ikilerden de kurtuldum. Bir tane 1 bölü sin betamız var. Yanında da eksi sin betamız var. Payda eşitleyelim. Bir düzenleyelim ifadeyi. 2 bölü 3 sin beta çarpı cos beta. Çarptırdım. Birden çıkardım. 1 eksi sin kare beta bölü sin beta'ya dönmüş oldu. Şimdi ifade buna dönmüş oldu. Peki tanıdık bir şey var mı diye bakıyorum. Var tabii ki. Yani bu rahatlıkla görülebilecek bir şey. 1 eksi sin kare beta. 1 eksi sin kare beta dediğimiz şeyin cos kare beta'ya eşit olduğunu biliyoruz. Şuradan devam edelim gençler. Bakalım sığdırabileceğiz mi? 2 bölü 3 çarpı sin beta çarpı cos beta eşit oldu cos kare beta bölü sin beta'ya. Cos kare beta bölü sin beta'ya. İşte şu sin beta'yı da atalım karşıya. Bir sin beta da burada vardı. Sin kare beta. Şu cos beta ile de cos kare beta'nın bir tanesini sadeleştirelim. Bu durumda eşitliğin sağında cos beta kaldı. Bak şununla şunun bir tanesini sadeleştirdim. Artık soru buna döndü. Standart bir eşitlik sorusuna döndü. Hani trigonometrik denklemleri çözerken mümkünse hepsini tek bir türden yazarız değil mi? Yani ya hepsini kosinüs türünden ya da hepsini sinüs türünden yazarız. Şimdi burada cos beta'ya bulaşmak istemiyorum. Ama sin kare beta'nın yerine 1 eksi cos kare beta yazarım. Çünkü bu sayede sorudaki tek bilinmeyen cos beta'ya dönmüş olur. Yani artık soru tamamen cos beta'ya dayalı ikinci dereceden bir eşitliğe döndü. Bu 2'yi dağıtalım. 2 eksi 2 tane cos kare beta. Şu paydadaki 3'ü de karşıya yolladım. 3 tane cos beta.
Bunları da karşıya atalım. Artık ikinci dereceden denklem çözer gibi. Önce bir tabii ki bu çarpanlarına ayrılır mı onu kontrol edeceğim. Sanki ayrılıyor gibi. 2 cos beta cos beta şeklinde burayı ayırsam. Burayı da artı 2 ve eksi 1 şeklinde ayırsam. Şu kontrolünü bir yapayım. Artı 4 eksi 1 ortadakini verdi. Demek ki aslında ifade 2 cos beta eksi 1 cos beta artı 2'nin çarpımına döndü. Şimdi oradan rahat görün diye sorunun üst kısmını silelim. Sorunun çözümünü oradan devam ettirelim. Hatta şu kısmı da silelim. Sadece verilen eşitlik. Şöyle bunu unutmayalım. Şimdi iki tane cos beta, 2 cos beta eksi 1 ile cos beta artı 2'nin 0'a eşit olduğunu bulmuştuk. Yani bunun anlamı cos beta ya 1 bölü 2 ya da cos beta eksi 2. Tabii ki de cos beta eksi 2 olamaz değil mi? Bunlar sınırlı fonksiyon. Yani en fazla 1, en az eksi 1 oluyordu. Bir şeyler ortaya çıkmaya başladı bakın. Cos beta'nın 1 bölü 2 eşit olduğunu anladım. Şimdi kosinüsün 1 bölü 2'ye eşit olduğunu bulduk. Dolayısıyla aslında biz buradan beta'nın ne olduğunu tahmin edebiliriz. Tabii sonsuz tane değer alırdı ama hani sorunun başına beta'nın bulunduğu aralık verilmişti ya. İşte buradan anladım ki beta 60 derece. Yani pi bölü 3 yani 60 derecedir denilebilir. Şimdi beta'nın ne olduğunu bulduğum için artık bizim için eşitlik kolay oldu. Bunu şurada yazalım. Aslında bize verilen ifade şuymuş. Sin 2 beta. Beta 60. 2 katı 120. Sin 120 çevirdim. Sin 60 oldu. Sin 60 kök 3 bölü 2 oldu. Yani x çarpı kök 3 bölü 2 eşitmiş. İşte cos beta. Bunun 1 bölü 2 olduğunu bulmuştum. X kare bölü 2 oldu. Eksi yine sin beta yani sin 60 kök 3 bölü 2. Yani x kök 3 bölü 2 artı 2 oldu. Yani aslında sorunun başında bana trigonometrik olarak ifade edilen bu şey buna dönüşmüş oldu. Bakalım bizden ne istenmişti? Hop, F6 istenmiş. F6 yani x yerine öyle bir şey yazacağım ki burasının 6 olmasını sağlayacağım. Düşünerek bulamazsanız bunu 6'ya eşitleyin. 12 bölü kök 3. Yani x gördüğüm her yere 4 kök 3 yazacak olursam F6'ya ulaşırım. F6 4 kök 3'ün karesi 48 oldu. Bölü 2. 4 kök 3'ün kök 3 katı 12 oldu. 12 bölü 2 artı 2 geldi.
Yani 24 eksi 6 18, bir de artı 2'si var. İşte cevap. Bakın gençler, bir sorunun uzun olması onun zor olduğu anlamına gelmiyor. Yani sınavda şöyle beklentiniz olmasın. Türevi ayrı bir soru olarak, trigonometri ayrı bir soru, logaritma ayrı bir soru, polinom ayrı bir soru gibi düşünmeyin. Bunların hepsi iç içe geçmiş durumdadır. Hani sorunun çözümü uzun mu? Uzun. Yani açıkçası soru kurgusunu oluştururken bilerek biraz uzattık. İçinde yarım açıdan faydalandık. Temel denklem çözme stratejileri, işte kosinüsün ve sinüsün değer aralıkları. Yani aslında çok yönlü bir soru oldu. Bu sefer size bununla ilgili örnek bir soru ödev olarak yazmayacağım. Ama şunu tavsiye ederim. Mutlaka soruyu alın, yazın bir kağıda ve kendiniz çözmeye çalışın. Bakın bu ve bunun gibi sorular da böyle sadece izlemekle öğrenemezsiniz. Tabii ki herhangi bir öğretmen size sorunun çözümünü yaptığı zaman anlarsınız. Ama önemli olan sadece anlamanız değil bakın. Kendi başınıza da çözebiliyor olmanız. Ve bakın size veda etmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Şimdi bizler, yani sizlerin sınav hazırlık sürecinde sizlere destek olmak için soru çözümü yapan öğretmenler sizlere kolay kolay tahtada konuyu öğretemez. Konuyu nereden öğreneceksiniz biliyor musunuz? Okulunuzdan, kurslarınızdan. Konuyu oradan öğreneceksiniz. İşte bu ve bunun gibi daha farklı soru çözüm örnekleri görmek istiyorsanız da bu ve bunun gibi kanalları takip edeceksiniz. Hepinize iyi çalışmalar gençler.